Yüksel Bey, bir kere bana fırsatı verdiğiniz için teşekkür ediyorum. Bir, tayinimin çıkmasında herhangi bir kimsenin çabası yoktur. Normal bir tayindir bu. Ee, biz memurların, biz geliriz ve gideriz. Görev yaptığım süre içerisinde tüm milletvekillerimizin büyük desteğini gördüm. Ee, Adanalıların huzurunda teşekkür ediyorum. Seçilmişlerin, yani Büyükşehir Belediye Başkanımızın, başkanların, İl Genel Meclis üyelerimizin, belediye meclis üyelerimizin, belediye başkanlarımızın çok büyük desteklerini gördüm. Çok teşekkür ediyorum. Ee, hükümetimiz bana valilik tacını giydirmişti. Teşekkür ediyorum. Şimdi de biraz istirahat et dediler. Yine teşekkür ediyorum takdirleri için.
Birilerinin çabası olduğu dedikodularını
Evet, kesinlikle hiç kimsenin bir çabası yok. Normal bir tayindir bu. E, bütün milletvekillerimizden çok büyük sevgi ve saygı gördüm. Ben de sevgi ve saygımı asla eksik etmedim. Onun için burada herhangi bir normal bir tayin bu. Bir memur geldi gidiyor. Burada Adana'ya geldiğim günden beri basınımızın, televizyonlarımızın ve halkımızın sıcak ilgisiyle karşılaştım. Bana güç verdi, enerji verdi, şevk verdi. O gözle çalıştım, o yürekle çalıştım. İnsanların bana arabayla giderken el sallaması bana güç veriyordu. Onunla çalıştım. Ee, güzel işler, arkadaşlarımla birlikte güzel işler yaptığımızı düşünüyorum. Ee, ama böyle okullar, e, çeşitli binaların dışında bana göre en önemli yapılan iş Amatem binasıdır. Bu bölgenin en güzel uyuşturucuyla mücadele binasıdır. Uyuşturucular tedavi binasıdır. O binanın yapımında emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Ee, Ulubatlı Hasan, Ulubatlı e, mahallesine liseyi yaptıramadım. İstimlakı bitmedi, ona üzülüyorum. Bir de Senfoni Orkestrası'nın binasına başlayamadık. Ona üzülüyorum. Ama inşallah benden çok daha iyi bu işi yapabilecek çalışkan, başarılı bir vali buraya geliyor. Ee, bu valimizin de bu işleri süratle sonuçlandıracağını, gelecekte bana bunun müjdesini vereceğini düşünüyorum. Ee, Adana'nın bana göstermiş olduğu sevgiye, saygıya, e, itibar verici davranışlarına çok teşekkür ediyorum. Adana'mız Türkiye'nin geleceğin yıldızı olacaktır. Kesin. Bundan lütfen kimsenin şüphesi olmasın. Adana geri falan gitmiyor. Adana süratle gelişiyor. E, Türkiye'nin en önemli kentlerinden biri olacak. Bu bölgede İstanbul'un Marmara'da oynadığı rolü Adana bu bölgede oynayacaktır. Buna kesinlikle eminim. Sanayiciler, iş adamları sırtlamışlar, götürüyorlar. Enerji yatırımları muhteşem. Çalığın yatırımı başlarsa muhteşem. Yani Adana'da birçok şey çok güzel. Ee, başarılar diliyorum. Siz televizyonunuzda başarılar dilerim. Sağ olun efendim. Yüksel Bey, sizin de Adana'ya e, kesin dönüş yapmanızdan dolayı burada Adana'da büyük şeyler kazandı. Onu da tebrik ediyorum.
Vali İlhan Atış'ın dışında insan İlhan Atış geride neler bırakıyor? Ee, Burukluklarıyla, sevinciyle, Adana'nın kendisine kattıklarıyla
Eğer tabii şimdi e, ayrılmanın ayrılmanın hüznü var içimde. Bir. İki, e, imkanlar el verse Adana'da yerleşirim. Adana'yı çok seviyorum, Adanalıları çok seviyorum. E, yerleşirim ama çoluk çocuğumuz İstanbul'da. Onun için orada yerleşmek zorundayız. Gazetelerde yazı çıktı bir ev bile yok diye. Yok, evim var çok şükür. E, üç tane evim var. Ancak bu evler kooperatif evi olduğu için, iki oda bir salonlu evler olduğu için onları satıp üç odalı bir ev alabilir miyim diye bakıyorum. Onun için onları almadan önce de eğer olmazsa kirada oturacağım. Yoksa Allah'ıma bir şükür evim barkım var.
çok önemli bir husus yani kirada oturuyor olmak da.
Sağ ol, teşekkür ederim. Sağ ol.
Adanalılara Adana medyasına neler söylersiniz?
Efendim Adana, e, Adana'daki televizyonlar güzel işler yapıyorlar.
Akdeniz Televizyon için neler söylersiniz?
Sizinle daha bir ivme kazandı, daha bir e, sürat kazandı. Ben e, tüm basından ve televizyonlarından, ajanslardan ve radyolardan son derece memnunum. Ben her zaman desteklediler. Eleştirileri çok yapıcı oldu. E, o yapıcı eleştirilerini okuduktan sonra kendilerini aradım. Eleştirileri daha detaylı olmalarını istedim ve ben kendime ders aldım. O dersle devam ettim. Sanıyorum ki halkla iyi ilişki kurabildiysek bu da basının ve televizyonların sayesindedir. Sevgiye Uzanan Eller projesi çok büyük destek gördü. Bu basının sayesindedir. Ee, buradaki <coughs> çalışmalarımızda bizi destekledi. Sağ olun, var olun. Hem sizi hem Adanalıları çok seviyorum. İnşallah yine ileride arada sırada gelip görüşmek üzere.
Ekranları başında oturan Adanalılar için son bir söz alabilirim.
Ekranları başında oturan Adanalılara diyorum ki sizi seviyorum. Sizi seviyorum, sizi seviyorum. Sağ olun, var olun. Muhteşem bir vali geliyor. O valiye de bana sahip çıktığınız gibi lütfen sahip çıkın. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Sağ olun efendim.
Estağfurullah.